Giresun'un Bulancak ilçesine bağlı İcilli köyünde yaşayan Tırsi ailesi için yirmi yedi Haziran iki bin yirmi Cumartesi günü her zamanki gibi başladı. Aile maddi imkanları nedeniyle İstanbul'dan memleketleri olan bu köye dönmüştü. O gün yedi yaşındaki küçük kızları İkranur kuzenleriyle oynamak için evden çıktı. Ancak akşam saatlerine kadar geri dönmeyince aile telaşlandı. Kendi imkanlarıyla yaptıkları arama sonuçsuz kalınca ilçe jandarma komutanlığına giderek kayıp başvurusunda bulundular. İcilli küçük ve herkesin birbirini tanıdığı bir köydü. İkranur da çevreyi iyi biliyordu. Bu yüzden kaybolma ihtimali düşük görünüyordu. Akşam saat dokuz sıralarında jandarma, AKUT ve AFAD ekipleri geniş çaplı bir arama başlattı. Termal kameralar, dronlar ve iz arama köpekleri kullanılarak üç yüz yetmiş hektarlık bir alan, fındıklıklar, dere yatakları ve yol kenarları tarandı. yüz elliye yakın görevlinin katıldığı bu çalışmalarda küçük kızdan hiçbir ize rastlanamadı. Köyün giriş çıkışları kontrol altına alınmıştı. Bir yabancının bu olaydaki rolü ihtimal dışı görünüyordu. Araştırmacılar İkranur'u son gören kişilerin ifadelerine başvurdu. Olay günü İkranur'u ve iki arkadaşını Harman denilen bölgedeki bir erik ağacının yanında oynarken gören on üç yaşındaki amcası Sinan, onları oradan uzaklaştırdığını belirtti. Sinan'ın ifadesine göre daha sonra İkranur'un arkadaşı Yusuf'la karşılaşmış ve İkranur'u sormuştu. Yusuf'tan "Turan eve gitti, İkranur'sa aşağıya gitti" cevabını almıştı. Sinan bu yönde arama yapmış ama İkranur'u bulamamıştı. Ancak aileden gelen başka bir bilgi işleri karmaşıklaştırdı. İkranur'un evden ayrılırken kardeşine "İneklere bakmaya gidiyorum, sen gelme" dediği iddia ediliyordu. Oysa o saatlerde hayvanlarla amcası Sinan ilgileniyordu. Bu çelişki Sinan'ın verdiği bilgilerin ya eksik ya da yanlış olabileceğini düşündürüyordu. Arama çalışmalarının üçüncü günü otuz Haziran'da acı haber geldi. İkranur'un cansız bedeni evlerinden yedi kilometre uzaklıktaki Adaköy Deresi'nde bulundu. Bu keşif olayı temelden değiştirdi. Çünkü bu dere ekipler tarafından daha önce dikkatle aranmış ve hiçbir ize rastlanmamıştı. Cansız bedenin aramalardan sonra ortaya çıkması, onun bir süre gizlendikten ve arama faaliyetleri bitince dereye atıldığı anlamına geliyordu. Bu planlı bir eylemin ve soğukkanlı bir örtbas girişiminin göstergesiydi. Otopsi sonuçları durumu daha da şüpheli hale getirdi. İkranur'un ölüm nedeni boğulmaydı. Fakat cesedin bulunduğu dere yatağı sadece ayak bileği hizasındaydı ve küçük kızın kıyafetlerinde dereye düştüğüne veya sürüklendiğine dair hiçbir iz yoktu.
Ayrıca olay yerinde yeni oluşmuş bir erkeğe ait bir bot izi tespit edildi. Bir köylü ise cansız beden bulunmadan önce o bölgeden üç kez çığlık sesleri duyduğunu ifade etti. Bu bulgular ışığında İkranur'un ölümünden sekiz ay sonra halası Ayşe ve amcası Sinan da dahil olmak üzere yedi kişi gözaltına alındı. Sorgular sırasında özellikle Ayşe ve Sinan'ın ifadeleri çelişkilerle doluydu. Sonunda olay gerçeğini itiraf etti. Sinan'ın anlattığına göre İkranur'la oynarlarken ona vurmuş, İkranur yere düşerek ağlamaya başlamıştı. Sinan, büyüklerinin duyup kızmasından korktuğu için İkranur'un ağzını ve burnunu kapatmış, nefes almasını engellemişti. Bu sırada İkranur, nefessiz kalarak hayatını kaybetmişti. Panikleyen Sinan, durumu ablası Ayşe'ye anlatmıştı. İkisine de korku hakim olmuştu. Ayşe'nin cep telefonuna olay günü için İkranur'un yıl dönümü notu düşülmüştü. İkisi birlikte İkranur'un cansız bedenini bir çuvala sararak dere kenarına taşımış, soğuk suyun onu kendine getirebileceği umuduyla orada bırakmışlardı. Ancak İkranur çoktan ölmüştü.
Mahkeme sürecinde Sinan'ın İkranur'u kıskandığı ve ailenin ilgisinin onun üzerine kaymasından rahatsız olduğu iddiaları gündeme geldi. Cezai yargılama sonucunda çocuk yaştaki Sinan'a on bir yıl hapis cezası verildi. Suçu örtbas etmekten yargılanan Ayşe ise ceza indirimleriyle serbest kaldı. Ancak bu resmi hikayenin ardında cevaplanmamış sorular kaldı. Evden yedi kilometre uzaktaki dereye kimseye görünmeden cansız bedeni nasıl taşıdılar? İkranur'un üzerindeki kıyafetlerin değiştirildiği ve pantolonunun sonradan aceleyle giydirildiği iddiaları ne anlama geliyordu? Sinan bu vahşeti gerçekten tek başına mı işlemişti? Olayla ilgili gizlilik kararı bu soruların netlik kazanmasını engelledi. Tek ve en acı gerçekse yedi yaşındaki masum bir miniğin hayatının sönüp gittiği ve faillerinin cezalarını çekip toplum arasına karıştığıydı. İkranur'un trajedisi bir köyün sessizliğinde derin bir yara olarak kaldı.